Türkiye'de mühendislik eğitimi aldıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşen genç bir mühendis, ülkedeki çalışma hayatını paylaştığı bir video ile dikkatleri üzerine çekti. Video, özellikle sosyal medyada hızla yayılarak, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında göç eden bireylerin yaşadığı zorlukları gözler önüne serdi. Genç mühendis, iki bin yirmi dört yılı Mühendisler Günü'nü sosyal medya hesabından bir video paylaşarak, Türkiye'deki mühendisler tarafından kutlanan bu özel günde, Amerika'da bulaşıkçılık yaptığını söyledi. Türkiye'dekiler Mühendisler Günü'mü kutlarken, Amerika'da ben bulaşıkçılık yapıyorum dedi. Birçok sosyal medya kullanıcısı, bu paylaşım sonrası genç mühendise destek mesajları gönderdi. Türkiye'deki mühendislik öğrencileri ve mezunları, aynı durumla karşılaşma korkusunu dile getirirken, iş gücü ve fırsat eşitsizliği gibi konularda farkındalık oluşturmak istiyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı iki bin yirmi üç göç istatistiklerine göre, Türkiye'den göç edenlerin sayısı bir önceki yıla göre yüzde elli üç artış gösterdi. Ülkeye göç edenlerin oranı ise yüzde otuz beş virgül dokuz azaldı.